Yıllardır sevgiliyiz. Belki beş senedir, belki on senedir. Evleneceğiz, evlenemiyoruz. Niye evlenemiyoruz? Acaba neden? Bu korkular neden? En başta insanların kendi bireysel sorumluluklarını kendileri almaları gerekiyor. İnsanlar evlendiklerinde ya da bir ilişkiye başladıklarında bunu birbirleriyle iyi geçinebildikleri için, ortak bir paydada buluşabildikleri için, birlikte eğlenebildikleri için, birbirlerine duygusal anlamda destek olabildikleri için, gerçekten hayatı birlikte paylaşıp bir şeylerin birlikte üstesinden gelebildikleri için birlikte kalmak isterler. Ama bunun haricinde başka birisinin sorumluluğunu, bütün hayatının sorumluluğunu üstlenmek, hele ki bu devirde insanlara zor gelebilir. Özellikle erkekler bu yüzden korkuyor olabilir. Evlenecek, belki çok aşık, belki çok seviyor. Evet, romantik bir ilişki had safhada yaşanıyor ama sadece bununla sınırlı kalmıyor. Onun bütün hayatının sorumluluğunu almak zorunda kalıyor. Belki kadın para kazanacak bir durumda değil. Belki zorunlulukları var, mecburiyetleri var, belki keyfi olarak. Ama bütün hayatının sorumluluğu karşısındaki adama kalacak. Ve adam bundan korkuyor. Aşkına yönelmek yerine sadece buna odaklanıp belki romantik bir şeyler yaşamak yerine ekstra bir de ekonomik koşullar üstüne biniyor. Acaba bunu nasıl karşılayacağım? Acaba ona nasıl yetebileceğim? Acaba ona bir araba alabilecek miyim? Acaba istediği hayatı ona sunabilecek miyim? İstediği yerlere götürebilecek miyim? Tatili, yemeği, kıyafeti, alışverişi. O kadar fazla sorumluluk ki ve bunun üzerine bir de çocuklar eklenecek. Onun sorumluluklarına da tek başına üstlenmek zorunda kalacak ve gelecek kaygıları, korkular üst üste üst üste bindikçe bundan uzaklaşacak, çekilecek ve evlenme fikri ona çok uzak gelecek. Peki bir de kadınların açısından bakalım. Onca senedir birlikteyiz. Çok da iyiyiz aslında. Ama neden evlenemiyoruz? Neden evlenmek istemiyor benimle? Bir bakalım. Belki kalıbına sığamıyor. Belki bir evin içine sığmak istemiyor. Belki bu kadar sorumluluğu almak istemiyor. Çünkü belki küçüklüğünden beri kendini hiçbir yere ait hissetmedi. Hiçbir yere kendini koyamadı. Olduğu yerde duramadı. Sürekli yer değiştirdi, durdu. Çünkü bağlanamadı. Bağlanmayı öğrenemedi. Gerçek sevginin ne olduğunu tatmadı belki. Bu ona hiç yaşatılmadı, verilmedi. Bu yüzden belki bir evinin içine girmekten, birisiyle birlikte olup her şeyi birlikte omuzlamaktan, göğüslemekten korkuyor. Bütün sorumluluğunu alabileceği şeylerden kaçıyor. Belki başkalarına yıkmaya çalışıyor. Hatta hatalarını, özür dileyeceği şeyleri bile başkalarından çıkarmaya çalışıyor. Başkalarına kendilerini suçlu hissettiriyor belki de.
Bu yüzden herkesin doğduğu ev farklıdır. Herkesin yetiştirilme tarzı farklıdır. Karşımızdakini kendimizle kıyaslamamamız gerekir. Çünkü her birimiz farklı, eşsiz, bireysel yetiştirildik. Kimse birbirine denk yetiştirilmedi. Kendi şartlarımızla başkalarının şartlarını kıyaslamak hem kendimize hem karşımızdakine haksızlık olacaktır. Bu yüzden kendi penceremizden değil, acaba hangi topluma doğdu, hangi yaşam koşullarıyla mücadele etti, hangi zorluklarla baş etti ya da hangi rahat koşullara alıştırıldı? Bunlara bakmak ve onun penceresinden bakarak, anlayışla karşılayarak ya da anlayamadığımız yerde ona destek olmaya çalışarak, birbirimizi geliştirmeye çalışarak devam etmemiz gerekiyor. Ancak sağlıklı birliktelik böyle sağlanabilir.